Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün kendi kanalıma sabah suyu yapmaya geldim. Mustafa da kendi kanasında. Bugün böyle bir video çekelim dedik. Bakalım beni yeke yarı yolda bırakmazsa, yani dümen, güzel bir video olur gibi geliyor. Çok gevşemiş. Epeydir kullanmıyordum kanoyu da. Bakalım neler olacak. Silikonla başlıyorum arkadaşlar. Şurada bir kök buldum. Köke atayım dedim. Şimdi kökün yanlarını şöyle deneyelim bugün. Geçen avımda çok fazla perch yakalayamadım. Umarım bu ava nasip olur. Turna olan bir bölge. Aldım. İşte bu. Aldım Musti.
Aldım, ben de aldım. Ah, bıraktı. Gitti.
Hadi be. Aha gitti o da. <laughs> Yavru turna yakaladık yine. Şöyle bir 40-50 santim gelse yine bir keyifli olur diyeceğim de. Ortam çok güzel, hava çok güzel. Bozduğu yere kadar balığımızı yakalarız arkadaşlar. Bozduktan sonra kanolarda özellikle çok fazla kendinizi zorlamayın. Hadi bakalım. Devam. Denemeye devam.
Bugün Bastera'yı getirdim. Shimano Bastera kamışım var. Shimano Stradic 2000'lik sığ kafa getirdim makineyi. Geçen avlandığım Dia Flash birazcık yumuşak geldi. Aslında çok güzel hissiyatı var. Hadi bakalım. Bence ip de çok güzel yakıştı. Aldım arkadaşlar. Aldım. İp de çok güzel arkadaşlar. İp Decathlon'un ürünü. Yani ben siyah seviyorum. Misinası var ama ipleri yok. O yüzden umarım diğer ip üreticileri de siyaha. Hadi bakalım. Sen de yavrusun. Kaçarsan güzel. Turna turna. Evet arkadaşlar, işte bu balığımızı aldık. Balığımızı aldık. Birkaç fotoğraf çekelim.
Dur bebeğim dur. Evet, silikon da şöyle arkadaşlar, güzel bir yeşilimsi, petrole yakın bir yeşil silikon. Silikonlarda bence en önemli özellik, olması gereken özellik esnek olması. Marka önemli değil. Çok yumuşak olması. Sert silikon sevmiyor balık. Yani yumuşak salınımlı silikonlara bayılıyorlar. Hadi bakalım.
Suya mı attım ben seni?
Yok yok, önemli değil. At at. Ah be, koparttı Mustafa. Çok büyüktü. Gitti la.
İnce miydi senin?
He?
Liderin ince miydi?
Hayır. Oğlum hissettim ya.
Yap dedi gitti ha.
Vallahi hissettim bak Mustafa. İkiletmedi yani. Vay be. Çok yakışıklı. Çok güzel gitti ha. Ne kullanıyorum? Bait Junkie arkadaşlar galiba. Bait Junkie kullanıyorum. Epeydir duran bir silikondu. Bu silikon arkadaşlar eriyen bir silikon. Suda da takılınca eriyor. Hayvan ağzına takılınca da belli bir süre sonra eriyor bu. Çok hızlı hatta eriyor. O yüzden çok pahalı bir silikon. Ama kullanmadıktan sonra ne önemi var? O yüzden kullanıp böyle keyif almak daha güzel. Yani parasının hakkını hak eden bir silikon diyebilirim şu an için. Gerçekten hem yapısı olarak mükemmel, hem de her türlü offset iğneye de uyumlu bir silikon. Evet, tekrardan hemen ava devam. Ben hissediyordum orada büyük çıkacağını da işte. <laughs> Ne oldu? Balık hemen kütletti ve almasıyla koparması bir olduğu için bir şey yapamadık. Hani oynayamadım. Balıkla oynamaya izin olmadı. Fırsat olmadı. Ama gene çıkar bence bugün ya. Bir 60-70'lik çıkar diye düşünüyorum. Amacım perch, yine söylüyorum. Aksiyonum da perch.
Ama işte turna da bu aksiyonu seviyor. Aldım. Atar atmaz kopardıktan sonra. Ya bakalım. Sen de mi turnasın ya? Gel. Allah üstüme düştü. <laughs> Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Arkadaşlar herkese günaydın. Sabah suyunda bu 5. 6. turnam. Katil Daiwa Jack Daiwa'nın. Neydi ya bu? Bekcankil miydi Mustafa? Neydi onun adı?
Hangisi?
Daiwa Jack Bank neydi onun adı ya?
Young Bait.
Ha, <laughs> Jank Bey, tersten okuduk ya.
Heh. Güzel oldu sanki.
Harika kombin arkadaşlar. Çok keyifli ya. Şu basterayla, şu stratikle keyif aldım yani gerçekten bugün. Bugün hiç korkmadan çekiyorum balığı. Güzel. Hadi bakalım. Bu da buraya düştüğü için burada duruyor. Beraber salalım. Haydi bakalım. Rastgele.
Gelelim mi? Ya da sen bize doğru gel yavaş yavaş balıkla birlikte.
Mümkün değil. Dur, yüzdürmeye çalışacağım. Gördün mü?
Uçtu.
Çok güzel bir şey aldım arkadaşlar da. Geliyorum, kepçeyi getir.
Kepçe hazır, gel.
Allah.
Yavaş gel yavaş, acele.
Yok la.
Ben kafayı çekene kadar şey olur, çok geç olur. Sen gelsen çok daha iyi olur o yüzden.
Of.
Sen bana doğru gel yavaş yavaş. Balığı aramıza al.
Vallahi onu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Yaparsın, dümdüz gel öyle. Gel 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 gel.
Arkadaşlar çok güzel balık. Mustafa Gil'e gidiyorum çünkü kepçem Mustafa Gil'de. Hadi hayırlısı.
Var mı? Buraya doğru gel. Böyle dön.
Dur, yapacağız bir şeyler.
Kafayı buraya ver. Balık aramızda kalsın.
Gel gel gel.
İşte buyduk. Bunun gibiydi koparan zaten.
Valla.
He.
Bunu kaçırmayalım o zaman. Ama sakin sakin geliyor gibi.
Delirecek büyük ihtimal.
Kepçeyi görünce bir çıldırır herhalde. Tam dön böyle.
Şimdi Mustafa.
Gel pedalı düz çevir. Bana yanaş. Altında.
Ucu çok büktü.
Ha?
Ucunu çok büktü.
Öyle.
Geri kaçarsa patlatır.
Oo. Dur bekle bekle bekle.
<laughs> Allah seni çapaya gitti.
Çapaya gidiyor. Valla.
Dur bekle. Video çekeyim mi?
Çekebilecek misin?
Dur Mustafa.
Dur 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 dur. Bekle bekle.
Dur sal sal.
Makineye aç istersen.
Açtım açtım.
Kepçeyi tutsana.
Allah olana bak ya. <laughs> Hadi bakalım kepçeyle Mustafa. LRF ile gelince böyle balıklar. Heh. Heh. <laughs> Atlıyor.
Teli aç.
Ha?
Teli aç.
Açtım açtım. Uhu. Nasıl?
İyi coşturdu bizi ama iyi boy.
Düşecek lan düşecek, ucunu kaldır.
Şurada dolandı. Çapayı aldı hayvan ya. Büyük turnaların çapaya karşı bir ilgisi alakası var mı Muhammed abi?
Sözü
Ne diyorsun?
var var var. Kesin var.
Güzel güzel.
Fotoğrafını falan çek de Mustafa benim. Bununla biraz oynayayım ben. Ne dersin?
Çekelim.
Acelemiz yok. Salarız nasıl olsa.
Tabii canım.
Gözlük de almadım böyle tam ağzıma vuruyor.
Çok tombul balık ya.
Evet çok etli ya. Bir de nasıl kaçmadı hayret anlamadım.
Oha.
Ağız ucuna mı girmiş?
Uçmaya çalışıyor. Yok uçmaya çalışıyor manyak.
Ne yapalım?
Gelir mi?
Sökeyim. Bir dakika. Gripper'ı vereyim mi?
Gerek yok.
Elimle nasıl tutacağım oğlum?
Ben direkt kepçeyle balığı sana vereyim istersen sen uğraş.
Tamam.
Sen şunu bir al uçmadan. Çek abi. Tamam.
Of. Arkadaşlar balık bu.
Hak ettin aldın vallahi.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş. Bait Jungle. Ne, değil mi öyle mi? Ben gripper'lıyorum Mustafa bunu.
Gripper'la garanti al istersen.
Kendimi garantiye alayım çünkü
Kesebilir elini dikkat et.
elimi falan
Benim de eldivenim yok bugün. Biraz
niye yok?
geçen battı.
Ha.
Ondan ötürü şu an eldivenim yok maalesef. Kafaya nasıl daldı ama manyak.
İyi getirdim ama yüzdürdüm değil mi?
Bekle ben sökeyim yine de.
Dur.
Detonu falan da güzel vallahi.
Çok güzel ya.
Güzel. Kaç santim sence ölçelim mi? Metren var mı senin?
Var. Vereyim.
Hemen bir ölçelim mi hızlıca? Çok güzel balık ya. Şöyle hemen aşağı yukarı. Mustafa.
Videoda mısın?
Hı hı.
Tamam. Ben 50 diyorum.
Telefonum sende değil mi?
55.
55'ten fazla.
Fazla mı?
Hmm.
Sen bana yatırabilecek misin? Şöyle. Ana ben seni bıraktım. <laughs> Şöyle.
İpten çekersen belki sana doğru gelir mi?
Olmaz, ip sana bağlı değil ki.
Kepçeyi tut.
Sürtünme kuvvetiyle bir şeyler yapacağız.
Tamam.
Ah, tamam.
Şimdi şu iğneyi bir çıkarayım ben.
İğneyi çıkart, tehlikeyi ortadan kaldır. Tamam.
Evet. Evet.
Sen ver. Beni tut. Kanoyu tut.
Ha, tuttum.
Gitmesin.
Bir dakika. Ha.
Oh, ne kaydın be. Wow.
Telefonla da çeker misin?
Gitme. Dur dur dur. Dövdü beni. Sıfırdayız.
60 mı? 60.
60'lık bir delikanlı.
60 değil mi?
Tam 60.
Bu
Nasıl efendim, görüşlerinizi alalım.
keyifli. Çok kalın bir balık. Baksana yukarıdan baktığın zaman da çok kalın.
Sırtının rengi çok iyi.
Çok güzel bir balık. Gripper'ı mecbur geçirdim. Hiç durmuyor. Çok yaramazdı.
Çok yaramaz, evet.
Yani hiç böyle duracak gibi değildi arkadaşlar. Ama çok hasar vermedim.
Evet, ağzını delmeden nazikçe tuttuk.
Hemen salalım şimdi birazcık suya.
Hadi bakalım, gönder gitsin.
Şuna bakar mısın ya? Ne güzel balık. Gönderiyorum.
Gitsin, şöyle 1-1,5 metre olsun delikanlı. Şu an yorgunluktan böyle oldu.
Gider. Bak.
Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi bakalım.
Rast gelsin abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim. Bezin var mı?
Peçete. Bunu mu çekeceksin?
Ha?
Ha.
Teşekkür ettim vallahi Mustafa.
Rica ederim.
Ama
Ben beğendim.
bakalım iş. Bence yapar gibi geliyor ya bana.
Yeter ya. Senin çapayı çektim. Bana dandik dandik çapalar verdim ama kusura bakma.
Olsun.
Kasnağın çok güzel ya senin.
Ha?
Kasnağın çok güzel. Çok kibar diyorum. Benim bastım çapası.
Ha.
Bağlamayı unutma da. Ağzını bir yerim. Para da var. Oo.
Mustafa gene <laughs> başladı.
Ahlamaya başladım ben.
Sanki bir gözü söyledim. Ben birazdan bir başlarım görürsün.
Heh. Özür diliyorum arkadaşlar. Geçici vermiş olduğum rahatsızlıktan dolayı.
Problem değil.
Şöyle yavaştan.
Yine de atarım. Çekinmem. Biraz paraya vuracak. Benim bıraktı gidiyor Şahin.
Beğen. Evet arkadaşlar.
Attım ağzına gidiyor.
Aa, bayağı sığmış ha.
Ne lan bu hep şeye çıkıyor görmüyor musun? Benim çapanın zincir kısmı var ya Muhammed abi, sadece onu attım ben. Alt kısmı sadece.
Ha?
Gidiyor şu an.
Allah.
Doğum. Benim de. O zamanı gelmiş. Yok abi.
Yakup abiye bir tane Aksaz balıkçılıktan şey yapalım. Takım düzelim.
Gidelim. Nasıl takım? Ha, ince bir takım yapalım şöyle bir yere.
Makinem falan var mı?
Hadi bakalım rastgele. Ben kanamı özlemişim bence Mustafa, ne diyorsun?
Bana da öyle geldi biraz.
He?
Bana da öyle geldi biraz. Özlem gideriyorum.
İyi yerden tam kaynak.
Yine aldık arkadaşlar küçük bir balık. Bu silikon bugün güzel fark yaratıyor bence, ne diyorsun?
Vallahi ben de atıyorum ama bana vurmadı zaten. Şey var ya, incir sarıldı. Yuva var ya, direkt orayı tıraşlayıp
Bir de perch gelse şöyle güzel güzel. Arkadaşlar bugün bu silikon fark yaratıyor. Bakın bozdu zaten şeyini. Şimdi düzelteceğim. Bayağı bayağı bugün güzel balıklar yakalıyor. Bakalım inşallah devamı gelir. Tek istediğim şey şu. Sürekli aynı yemle takılmak istemiyorum ama farkını gösteriyor. Hadi git bakalım. Hadi bakalım, rastgele herkese. Ortam şahane. Adanın oradayız, bekleriz.
Aldım.
O ne be?
O büyük de ha.
<laughs> İşte bunun için uğraşıyordum oğlum. Allah gitti.
Gitti mi?
<laughs> He?
Yapma be, kepçeleseydin.
Yok be. Aksiyon olsun yeter oğlum. Vuruşu çok güzeldi. Evet. Uhu. Arkadaşlar bugün aradığım balığı buldum. Çok güzel bir perch. Harika bir perch. Silikona geldi. Hadi salalım. Çok güzeldi, keyifli. Bulduk balığı, hadi bakalım. Hava devam.
O değil, hareketli. Belki de bir üçüncüsü.
Aldım. Ha, neredesin? Şansını aç. Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Bugünü bitiriyoruz artık. Yavaştan rüzgar çıktı. Çok güzel bir av geçirdim ben. Çok keyif aldım. Hiç balık alıkoymadık. İki tane perch'ümüz güzeldi benim için. Turnalar da keyifliydi. Güzel bir sabah suyu yapmış olduk. Çok daha abartıp da geç kalmaya gerek yok. Hazır balık da kesmişken biz de çıkalım dedik. Birazdan çıkışta tekrardan vedalaşırız. Mustafa Gil'i bekliyorum. Görüşürüz.